Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın altmış altıncı bölüm özetiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Seyran'ın kaçırılmasıyla büyük bir öfke ve panik yaşayan Ferit bu işi kimin yaptığını bulmak için tüm ihtimallerin peşine düşer. Seyran'ın kaçırıldığını öğrenen Kazım kızına sahip çıkamadıklarını gerekçesiyle Korhanların evini basar. Yaşanan tüm bu gelişmeler Halis Ağa ve Ferit'in arasında büyük bir çatışma yaşamasına neden olur. Hatun geçmişe dair anlattıkları Seyran'ın başına gelebilecekleri konusunda Ferit'i daha da kaygılandırır. Ece'nin zarar görmesi için çabalayan Seyran, Mezide'nin çok kötü şeyler yapmaya hazırlandığını fark eder. İfakat'ın açıklanmayacak bir durumda yakalanması Gürcü'nün yıllardır beklediği fırsatı ayağına getirir. Seyran'ı kurtarmak için büyük bir operasyon başlatılırken Ferit ve Seyran ölüm ile yaşam arasında ince çizginin üzerindedir.